Kalp ve vücudun, birlikte namazda olması halinde, o namaz kılan Müslümana fayda verir. Aksi halde, namazdaki şu üç kişinin, namazlarının makbul olmayacağı İslam alimlerince ifade edilmiştir. Efendimizin, namaz kılan bir şahsın elleriyle sakalını karıştırdığını görünce, eğer bunun kalbinde huşu olsaydı, vücudunun her uzvunda hareketsizlik olurdu buyurması, kalp ile vücudun, namazdaki müşterekliğinin zaruretini ifade etmektedir. Şu hadisi şerifler de bu hakikate mebnidir. Sizden biri namaza kalkınca, bütün vücudu hareketsiz kalsın, Yahudîler gibi sallanıp durmasın. Çünkü, vücudun namazda hareketsiz durması, namazın tamam olmasından bir parçadır. İşte o üç kişi. bir. Avcı. Burada avcıdan maksat, gözleriyle namaz esnasında etrafı kolaçan eden ve, diğer uzuvlarıyla başka işlerde, ameli kesirde bulunan kişi. iki. Hamal. Hamaldan maksat, darlandığı halde, abdest tazelemeden namaz kılan kişi. üç. Tüccar. Tüccardan maksat, namaz esnasında, zihin ve kalbini dünya ticaretinden çekmeyen kişidir. Bu insanlar, yasak savar cinsinden namaz kılmış olurlar ki, bu hal, Allah indinde asla makbul değildir. Zira, vücudun ve azalarının da, namaza hazır ve dahil olması, namazın şartlarındandır. Namazda yedi şey şeytandandır, yani şeytanın sevdiği hususlardandır. Burun kanaması, uyuklamak, vesvese, esnemek, kaşınmak, sağa sola bakmak ve herhangi bir şey ile oynamak.